Hanımlar beyler, sektör kısıtlaması yok. Dalavere ise çok. Burada mesleklerin hilesini hurdasını ortaya çıkarıyoruz. Öncelikle bir seni tanıyalım.
Ben Mete, Mete Temel. Metaforik kullanıcı ismiyle sosyal medyada içerik üretiyorum. 1,5 senedir falan kendim için üretiyorum. Ondan önceki 2-3 senedir de başka sosyal medya içerik üreticileri için metin yazarlığı yapıyordum arkadaşım. Ama 1,5 senedir ön plandayım biraz daha. 31 yaşındayım. Aslen Mardinliyim. İzmir'de doğdum. Çanakkale'de büyüdüm. Uzun zamandır da İstanbul'dayım. Biraz karışık. Evliyim. Karımı çok seviyorum. <laughs> Bu kadar.
Ben Bekir Koçak. İnsanlar beni sosyal medyada Uzatma Birader olarak tanıyor. Sosyal medyada içerik üreticiliği yapıyorum. Çok uzun bir zaman olmadı. 5-6 aydır sosyal medyadayım. Onun dışında başka bir işim yok. Şu an sosyal medyadan gelirimi sağlıyorum.
Abi ne kadar dürüstsünüz.
Sosyal medyanın çok dürüst olduğunu düşünmüyorum. Bazı sosyal medyada içerik üreten arkadaşlarımız çekiliş adı altında kendilerine etkileşim kazandırıyorlar. Bunlar da şöyle oluyor. İşte sizlere iPhone dağıtacağız, işte sizlere araba dağıtacağız, sizlere motosiklet dağıtacağız. Şu hesapları da takip ederseniz, işte bu postu beğenirseniz, bu postu paylaşırsanız, bu posta yorum yaparsanız size hediye vereceğiz şeklinde oluyor. Ama aslında çoğunlukla kendi arkadaşlarına dağıtıyorlar bu hediyeleri.
Abi çok dürüst değiliz. <laughs> Kendi hayatımda evet dürüstüm ama içerik üreticileri, sosyal medyada iş yapan insanlar, insanlara hitap eden insanlar çok fazla dürüst değiller açıkçası. Çünkü yani birçoğunu tanıdığım için bunu açık açık söyleyebilirim.
Yani biz izlerken sürekli mutlu, sürekli zengin kişiler görüyoruz. Ya da hiç olmayacak haberleri önümüze çıkarıyorlar. O haberler de mi abartı? O kişiler de mi aslında mutlu değil? Nedir dürüstlük burada? Yani o dürüst değil kısmını birazcık doldurabilir misin?
Şimdi dürüst değil kısmında birkaç tane alt başlık var. Şöyle söyleyeyim, mesela çok sevdiğiniz bir influencer'ı gerçek hayatta görseniz muhtemelen bir de suratına bakmazsınız yani. Bazılarından bahsediyorum, hepsi değil bu arada.
Birçok dayı haberi alıyoruz biz. O dayılarımız pek masum olmasalar da niyet olarak karşılarında genç, çok güzel hanım kızlar görüyorlar ve bir anda onların etkilerine kapılıyorlar. O kızlar gerçek mi abi?
Abi çoğu değil. Facebook dayıları dediğimiz bir kitle var. Ya sistem şöyle işliyor aslında. Bu dayıların takıldığı bazı Facebook grupları var. Facebook sayfaları var. İşte oradan evlenmek isteyenler vesaire falan işte tanışıyorlar, sohbet ediyorlar. Bu bizim arkadaşlar da ya da işte Kızcağızlarımız da oradan avını buluyor. Sohbet, muhabbet, birkaç fotoğraf alıp göndermek suretiyle başlıyor. Sonra bu dayıyı, tabii telefonunu da alıyor bu dayının bu arada. Birkaç gün sonra bu dayıyı bir avukat arıyor. Avukat görünümlü bir insan arıyor daha doğrusu. Sizin konuştuğunuz işte X kişisi 18 yaşın altında. Babası bu durumu öğrendi. Avukat olarak bu durumdan şüphelenip şikayet dilekçesi oluşturduk deyip adamı zaten en başta böyle bir korkutuyorlar. Yani düşünsenize 50-55 yaşındasınız. 15-16 yaşında kızla yazışmalarınız, fotoğraflarınız çıkacak mahkemede, bütün aileniz görecek, rezil olursunuz, hayatınız biter. Adam tabii şey yapıyor, yani korktuğunu anlayınca diyorlar ki ya biz bunu mahkemeye taşımayalım. Ara bulucu işiyle bir meblağ belirliyorlar adamın da durumuna göre. Siz bu parayı gönderin, adamlar şikayetinden vazgeçsin diyorlar. Adam da gönderiyor haliyle.
Bir tane fake bir hesap açıyorsunuz. Ondan sonra bu yaşı büyük dayılarımıza mesaj atıyorsunuz ya da onların size mesaj atmasını sağlıyorsunuz. Bir takım cinsel içerikli konuşmalar geçiyor, fotoğraflaşmalar geçiyor. Sonra diyor ki fotoğrafın devamı için biraz para göndermen lazım. Ondan sonra parayı gönderiyor o kişi. Bir oluyor, iki oluyor, üç oluyor. Üçüncüsünde engeli yiyorsun. Sonra tabii bu engeli yiyen şahıs bunu mahkemeye taşıyor. Diyor ki dolandırıldım ben diyor. Mahkeme IP adresinden arkadaşı buluyor. İşte dava açılıyor. Tabii arkadaş zor süreçler yaşıyor. Nasıl? Bir şekilde kurtuluyor.
Ha, o da dalavere çeviriyor.
Tabii ki dalavere olmazsa olmaz. Bu işi yapıyorsan dalavere olacak işin içinde.
Abi bir de şöyle bir şey var. Bazı sosyal medya platformlarında kara para aklama diye bir şey var. Nasıl oluyor bu?
Bazı canlı yayın platformlarında kara para aklayan kişiler canlı yayın yapan kişilerle anlaşıyorlar. Şöyle, ben mesela canlı yayın açıyorum bir platformda. Bana dünya para akıyor. Bir saat içerisinde, belki yarım saat içerisinde o para akışı sağlanıyor. Tabi insanlar bunu sorgulamıyor çünkü yarış halindesin karşıdaki insanla. O insana da para atıyorlar, sana da para atıyorlar. En çok parayı kim toplarsa o kazanıyor. Paranın sahibi oluyor. Bu yarışın içinde oldukları için, büyük paralar da döndüğü için kimse anlamıyor bunu. Ama tabii bir süre sonra bunlar anlaşılmaya başladı artık. Çünkü milyon liralar artık hiç edilmeye başladı. Çünkü kimse daha önce tanımadığı bir kişiye neden milyon lira para atsın? Neden bu olsun? Bu araştırıldı. Bazı arkadaşlar sosyal medyada canlı yayın açan arkadaşlar bazıları yargılandılar. Yapanlar var yani bunu.
Kara para aklamak isteyen adam seninle anlaşıyor. Yayın yapan adamla yani anlaşıyor. Diyor ki ben sana işte bir ay içinde toplam, örnek veriyorum şu an, 1 milyon TL atacağım sana bağışlardan. Bu paranın bir kısmını o yayın yaptığı site alıyor. Bir kısmını sen al. Geri kalan parayı da bana ver diyerek parayı aklamış oluyor. Hem daha az masraflı oluyor yanlış bilmiyorsam. Hem de daha güvenilirdi. Artık o da artık denetime çok fazla tabi olmaya başladı da maalesef diyorum. <laughs> Sistem bu şekilde işliyor yani.
Bir de şöyle bir sıkıntı var. Bazı sosyal medya içerik üreticileri şunu yapıyor. Gelin size eğitim vereyim. Bu eğitim sonunda işte şöyle para kazanırsınız, işte şöyle servet sahibi olursunuz vesaire vesaire. Örnek veriyorum, biyoenerjide size biyoenerji eğitimleri veriyoruz. Siz de artık uzman olacaksınız ve bu yoldan güzel paralar kazanabileceksiniz. Bu sırrı bilsem abi niye hani git bir yer aç. Yani nedir bu işin altında ne var?
O çok komik ya. Gerçekten çok komik. Ben de böyle karşıma çıkınca falan çok gülüyorum ona. Mesela geçen bir tane adam gördüm. Nasıl bir ayda 100.000 takipçi olursunuz? Hesabına bir giriyorsun 3000-4000 takipçi var. Daha senin kendine hayrın yok. İnsanlara eğitim vermeye <laughs> çalışıyorsun ya. Çok komik. E-ticaret eğitimleri. Onlar mesela ya gerçekten çok büyük para kazanıyorlar bu arada. Yani Türkiye'de onu yapan düzgün firmalar mutlaka vardır. Gerçekten işini hakkıyla yapan insanlar vardır ama işte bana 2000 lira verin. Ben size bir tane işte eğitim seti göndereceğim. Siz bu eğitim setine işte dediklerimi yaparsanız çok güzel paralar kazanacaksınız diye maalesef insanları dolandıran çok çok güzel bir sistem kuran dolandırıcılar var. Ya bizim insanımız da biraz tuhaf. Yani sen sana her para vaat eden, her işte gelecek vaat eden bir şeyi gördüğün zaman atlarsan dolandırılırsın abi. Yani akıl mantık işi mi Allah aşkına? O adamın dediğin gibi yani senin kendine hayrın yok. Madem yapılıyor bu iş, çok güzel paralar kazanıyor. Sen niye kendi rakip arıyorsun? Neden rakip isteyesin ki ve de şey yapasın yani? Binlerce rakip oluşturasın kendine.
Pazar payını düşüreceksin yani.
Evet evet. Madem çok güzel bir ürün var, onu sen sat madem.
İnsanlar birini görüyor. Birilerini videoya alıyorlar. İşte ben bir ayda 10 bin dolara yakın gelir elde ettim. O kişi de görüyor, diyor ki aa bir ayda 10 bin dolar kazanmış. Ben de yapayım diyor. Böyle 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 etkileşim ala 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 işte o e-ticaret eğitimini satan kişi bir anda parlıyor. <laughs> Bu arada adam e-ticaret yapmadan sadece bu paketleri satarak daha fazla para kazanıyor.
Tamam, bir de sosyal medya özellikle fenomenleri abi çok zenginler ya. Ya bunlar doğuştan anadan babadan zengin ya da bu sosyal medya fenomenlerinde başka bir şey var. Nedir abi bu işin sırrı? Bu işin altyapısında ne var?
Abi sosyal medyada para var. Gerçekten para var.
Kendini zengin gibi gösteriyorlar mı?
O ayrı, evet o ayrı. Sosyal medyadan para kazanan adam gerçekten güzel para kazanıyor. Ama kendini zengin gibi gösteren bir kesim var ki o etkileşim oluyor abi ama. Yani bunu yapmalarının sebebi ben kendimi zengin gibi göstereyimden ziyade birinci amaç etkileşim kasayım. Çünkü kimse gidip gariban bir adamın hesabında dolaşmaz. Lüks arabalar görmek istediği şeyleri görmek istiyor. Yani insanlar onları like'lamak istiyor. Mesela bizim hani şu anki diziler nasıl abi? Hep böyle herkes avukat, savcı, hakim, hepsi köşkte konakta yaşıyorlar. Altlarında işte son model arabalar. Hep onlar izleniyor ama.
Zenginlik satıyor yani.
Satıyor abi. Zenginlik satıyor. Bunu yapan insanları da anlıyorum. Yani bunu dolandırıcılıktan ziyade aslında şey gibi düşünüyorum. Prodüksiyon mu derler artık ne? Yani bir show business bir nevi. Kendini zengin gibi gösterirsen alıyorsun abi etkileşimini. Gerçekten alıyorsun.
Sadece sosyal medya işi yaparak Ferrari'ler, yatlar, katlar, helikopterler alamazsınız. Ronaldo değilseniz eğer böyle bir para yok. Yani bu birincisi.
İkincisi dediğim gibi sosyal medya oyunları aslında. Ben de istediğim gibi kendimi zengin gösterebilirim. Sahte paralarla, kiralık arabalarla, kiralık villalarla, kiralık yatlarla kendimi gayet zengin gösterebilirim. Yani her şeyin içinde bir dalavere var. Gerçekten sosyal medya kesinlikle sahte.
Hazır konu zenginliğe gelmişken insanların zengin olma hayali var. Kısa yoldan zengin olmanın yollarından bir tanesi de bahisler, iddia kuponları vesaireler. Şimdi benim karşıma da çıkıyor. Abi tomarla para sayıyorlar ve diyorlar ki Veysel abiye teşekkür ederim falan fıstık. Bakıyorum başka videolar da var, benzer videolar. Bu işin altında bir iş var, bir dalavere var. Nedir bu?
Olmaz olur mu abi? Zaten insanın olduğu her yerde dalavere vardır. Yani bahis sektöründe olmaz mı? O sistem şöyle çalışıyor aslında abi. Adam diyor ki bana diyor işte 1000 lira gönder. Garanti kupon diyor işte 100 bin lira kazanacaksın diyor.
Abi sen niye yapmıyorsun o kuponu?
Zaten <laughs> öyle bir şey yok ki abi zaten.
Hayır öyle bir şey yok da yani bu parayı gönderen bunu düşünmüyor mu?
<laughs> Düşünse göndermez abi zaten. Adamın da hedef kitlesi bunu düşünmeyen adamlar. Paraya çok ihtiyacı olan adamlar. Ya işte aslında 1000 lira ben çok büyük söyledim.
Bunu söyleyene ne cevap veriyor onu çok merak ettim.
Çok büyük bir rakam söyledim. 1000 lira falan da değil mesela. Şu an 300-400'e 100 bin liralık kupon satın alabilirsin abi. Şimdi 300-400 lira çok büyük para değil. Yani ne kaybedeceğim en fazla 300-400 kaybederim diye bakıyor adam. Ama kazanırsam 100 bin lira kazanırım diyor. Bakıyor kanıtlı videolar da var orada. Üstünde oynanmış videolar bu arada. Bunu yapan adam zaten gönderen adam akıllı bir adam değil. Cahil bir adam. Parayı gönderiyor. Oradan geri dönüş. Abi kuponun tuttu. Ama diyor parayı diyor sana yurt dışından göndermem için 5 bin lira bir vergi çıktı diyor. O da 100 bin lira alacağım diyor. 5 bin lira da gönderivereyim diyor. Yani borç harç, kredi mredi bir şekilde buluyor. Tamamen bu sistem üzerine kurulu bir bahis sistemi dönüyor.
İşte bilmem ne abim teşekkür ederim senin sayende tuttu falan. Böyle bir şey yok. Eğer zaten o adam bunu başarabiliyorsa bunu kimseye göstermeden kendisi gayet zengin bir hayat yaşayabilir. Bunu neden başkalarına yapmaya çalışıyor? Neden bunu parayla satıyor? Yani biraz da aslında insanlarımızın gözünün açık olması lazım. Çünkü insanlar size acımaz. Size her türlü kandırır. Ya bu kandırma da yani bilmiyorum çok zeki olmanıza gerek yok. Zaten bu iddia kuponu dediğin şey eğer bu adam bu kadar çok bilgiliyse, bu kadar çok iyi yapıyorsa bu işi kendine yapar. Bir başkasına satmaya çalışmaz.
İnsanlar prestije önem veriyor ve sosyal medyada prestijin eş değeri o mavi tik. Bir de mavi tik satışları var. Ne yapıyorlar abi bunlar?
Mavi tik
Ya bunun altında ne dalavereler var?
satışları son bir senedir falan Instagram kendi de artık mavi tik sattığı için biraz daha azaldı artık, böyle şeyler var. Sosyal medya bilmem neyi diye adam bir sayfa açmış kendine. 1 milyon takipçisi var falan, böyle biraz güvende kazanmak için. Ya diyor ki ben diyor sana mavi tik aldırırım diyor. Ama diyor bana diyor şifreni, kullanıcı adını ver. Bir miktar para gönder. Adam da güveniyor.
Ya saçma ama güvenir mi ya?
Abi var güvenen. Vallahi var.
Vallahi.
Ya atıyorum 100 kişiye söylüyorsa bunu 3'ü okey dese onun için kar zaten. Var var, çevremde de bunu yapan var hakikaten. <laughs> Bak parasını kaptıran, hesabını kaptıran da var. Hesabını geri almak için <laughs> hesabını geri almak için adama para veriyor.
Dalavereciyi bulmuşuz biz.
Bir daha bir de öyle dolandırılıyor.
Oh.
Dolandırmaception gibi bir şey <laughs> oluyor yani. Ama o azaldı bu aralar Allah'tan. O mavi tik muhabbeti. Çünkü Instagram artık kendi veriyor mavi tiki parayla.
Ben direkt parayı bastım aldım abi.
Artık dalaverici Instagram oldu abi. <laughs> Dolandırmıyor da parayı alıyor.
Peki senin aklına gelen başka bir dalavere var mı? Yaşadığın bir şey de olabilir.
Şöyle, benim ilk başlarda, ilk fenomen olduğum zamanlarda bir dalavere döndü. Bir menajer tarafından. Yani bu menajer ilk başta biz iş yaptık onunla. Ondan sonra tabii işi bilmediğimiz için işte bize bir bütçe sundu. Dedi ki şu bütçeye yapar mısınız? Biz de tabii bilmediğimiz için dedik ki tabii ki yaparız. İlk paramız sonuçta. Bilmiyoruz neler döndüğünü sosyal medyada. Kabul ettik. İşimizi yaptık. Ondan sonra bizle daha başka işlerde çalışmaya başladı. Çalışmak istediler. Sonra bir baktık ki biz bir birim para öneriyorsak o markaya iki birim para önerip bizle eşit ya da bizden daha fazla para kazanmaya çalışıyormuş. Aslında menajerin mantığı şudur. Sen bir bütçe belirtirsin.
%10, %20'dir benim bildiğim. Doğru mu?
Evet, bir bütçe belirtirsin. O da üstüne %10, %20 koyar. Markaya sunar. Marka zaten bunu kabul eder. Şimdi şununla karşılaştık. Ben markayla görüştüm. Marka diyor ki bu kadar bütçe sunulmadı bize diyor. Bize daha farklı, daha yüksek bir bütçe sunuldu diyor. Yani böyle dalavereler de var aslında. Sosyal medyada benim gibi fenomenlik ya da sosyal medyada iş yapan arkadaşlarımın yaşadığı sorunlar da var bu şekilde. Yani bazı menajerler de bu şekilde dalavere döndürebiliyorlar. Çok dikkatli olmak lazım. Tabii ben ilk başta bunu yaşadığım için çok fazla bir yara almadan farkına vardım dalaverenin ne olduğuna. Hemen o şekilde işimi bitirdim. Bir daha da iş yapmadım o kişiyle.
Tamam.
Şimdi bir tane kız var. Ayakkabı tasarımları yapıyor. Ayakkabı, yani normal ayakkabının üzerine çizim, boya vesaire falan yapıyor. Ve bunu satıyor. Bir tane influencer var. Büyük kitlesi olan bir influencer. Kıza diyor ki bana ayakkabı gönderir misin diyor. Ben diyor 2 ayda paylaşıp senin reklamını yaparım diyor. Olur diyor, kız çok seviniyor. Gönderiyor ayakkabıyı. Kargoya veriyor. Birkaç gün geçiyor. Çocuk diyor ki bana kargo falan gelmedi. Sen diyor bir daha gönder. Başka bir tasarım yap, bir daha gönder diyor. Kız da gene gönderiyor. Başka bir tasarım yapıyor. Uğraşıyor işte günlerce falan. Diyor ki gene gelmedi diyor benim ayakkabı diyor. Neyse diyor boş ver diyor, yapacak bir şey yok. Heves ettim ama diyor kalsın diyor. Kız da üzülüyor tabii. Birkaç hafta sonra o ayakkabı isteyen çocuğun videolarında kız kendi ayakkabısını görüyor. Bayağı milyonlarca takipçisi olan adam kızın 3 kuruşluk ayakkabısına göz dikmiş yani. Ya dalavereye bakar mısın? <laughs> Ve bunu kaç kişi yapıyordur? Başka neler için yapıyordur Allah bilir.
Takip için ne yapıyorlar mesela? Takipçi kasmak için.
Takipçi kasmak için.
Ya takipçi sayılarını artırmak için neler yapıyorlar mesela?
Yani mesela 1 milyonluk bir hesapta işte göze batmasın diye adam 300-400 bin takipçi ya da büyüme esnasında da yapıyorlar onu.
Satın alıyordur değil mi?
Mesela adam 200 bin takipçi 50 bin alıyor. Kim fark edecek onu? Sonra biraz daha zaman geçti 300 oluyor, 50 bin daha alıyor, 350, böyle hızlı hızlı büyüyor.
Vay, taktik yapıyor yani.
E tabi insanlarda biraz şey algısı yaratıyor. Ya bu 300 bin kişi bunu takip ediyorsa vardır bir bildiği deyip insanlar takip etmeye devam ediyor. Bot takipçi hakikaten çok fazla var Instagram'da. İzlenme olarak da yapıyorlar. Sadece takip de değil yani. Milyonlarca izlenme satın alıyorlar.
İzlenmeyi nasıl bot izlenme oluyor mu ya?
Oluyor abi ya. Yorumlar, like'lar, izlenmeler
Ha tamam, yorumlar olabilir, like'lar olabilir de izlenmenin botu oluyor muydu ya? Ben yeni duydum onu.
oluyor.
Tamam, sosyal medya cahiliymişim.
<laughs> Ben de tam dolandırıcıyım abi. <laughs>
Ben çok teşekkür ederim. Bizi kırmadın. Programa kadar geldin, katıldın, sorularımızı cevapladın.
Ne demek, ben teşekkür ederim Murat Bey. Bu arada hayırlı olsun programınız.
Bol bol izlenir de herkes biraz gözünü açar her sektörde yani.
Sağ olasın. İnşallah. Senin gibi dalavericileri bulursak bol bol izleneceğiz.
<laughs>
Bugün sosyal medyanın ve özellikle fenomenlerin de işin içinde bulunduğu dalavereleri, hileleri, hurdaları ortaya çıkartmak için konuğumuz cesaret etti ve geldi. Bakalım bir sonraki programa kimler cesaret edip gelecek? Bu arada videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı ve özellikle yorum yapmayı unutmayın. Ve dikkat edin, eğer bir işe giriyorsanız, bir sektöre giriyorsanız ya da herhangi bir alışveriş yapacaksınız, o işin altında belki dalavere olabilir.